Selamlar arkadaşlar. Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Keyifler, sağlık, sıhhat yerindedir. Arkadaşlar bugün çok önemli birçok yayıncının belki de değinmediği bir konuya değineceğiz. Ve sizin için altın değerinde, bildiğiniz altın değerinde bir konu arkadaşlar. Yaklaşan altcoin rallisiyle alakalı şöyle bir soru var. Neyi nerede satacağımı bilmiyorum ki çok korkunç bir olay. Buna rally gelmeden önce hazır olmak önemli. Rally esnasında değil. Eliniz ayağınız birbirine dolanmadan, o panikle, o stresle, daldan dala atlamadan nasıl bir plan oluşturabiliriz? Nasıl bir şekilde karlı ayrılabiliriz? Bugün buna değineceğiz arkadaşlar. Çok çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar hala sepetinizdeki coinlerden emin değilseniz, bakın emin değilseniz, coinlerinizi incelettirmek istiyorsanız mail atabilirsiniz. Ee, bunun dışında arkadaşlar bizden güçlü, gerçekten e, boğada kendini gösterebilecek güçlü coinleri almak için, boğa sonuna kadar bizimle beraber yol yürümek için yalnız yürümemeniz gerektiğini zaten videolarda sizlere söyledim arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bize mail adresimiz aşağıda videoların altında mail atabilirsiniz, destek alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bilgisizlik bir adamın düşmanıdır. Yanlış coin seçimi, yanlış coinleri yanlış yerlerden hele de maliyetlenme bir adamın düşmanıdır. Açgözlülük yine keza o adamın düşmanıdır. Daldan dala atlamak düşmanıdır. Akıllı insanlar benim bu söylediklerimi boğanın öncesinde anlıyorlar. Ama iş işten geçtikten sonra pek bir ehemmiyeti kalmıyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Twitter hesabımız dediğim gibi aşağıda, mail adresimiz aşağıda. Bizlere ulaşabilirsiniz, destek alabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, konumuz neyi nerede satacağımı bilmiyorum. Nasıl bir plan oluşturabilirim altcoin rallisi öncesinde? Şimdi arkadaşlar öncelikle konuya girmeden önce şuna bir değineyim. Geçenlerde Bitcoin'de gelen ani iğneyi gördünüz değil mi aşağıya doğru? Yani milletin evini, barkını başına yıktılar milletin. Bu kaldıraçlı işlem yapanların. Hele de bilgisizce. Kolay para yedirmezler diyorum. Poker masasındasınız, elinizi görüyor adamlar, elinizi. Adamlar çoklu algoritmayla elinizi görüyor. Uyanıklık yapmayın. Bakın spot candır. Spot, spot, spot. Uzun vadeli yatırım arkadaşlar. Kolay yoldan parayı kırayım derseniz görürsünüz. Geçenki, geçen günkü B T C'nin at, aşağıya doğru attığı ani iğneyi gördünüz değil mi? Yani ilk etapta ben hatta baktım bildirim geldi. iki yüz elli milyon dolar likidasyon. Sonradan daha da yükseldi o tabii ki. Çünkü ani bir şekilde yukarı aşağı yaparaktan kaldıraçları patlatarak. Ben bir de şunu anlamıyorum. Volatil bir piyasada, yani çok oynak olduğu dönemlerde ne işiniz var kaldıraçla arkadaşlar? Yani ben aslında kaldıraca tamamen karşı bir insanım. Marjine, vadeli işlemlere tamamen karşı bir insanım.
Ee, tabii ki de isteyen portföyünün küçük bir bölümüyle yapabilir. Ama yani hele de spottaki malınızı bozup kalkıp böyle şeyler yapıyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Bu artık bir bakıma müstehak. Gerçekten müstehak. Yapacak bir şey yok. Adamlar elimizi görüyor. Kolay para yedirmiyorlar. Onun için söylüyorum, bir varlığı uygun noktalardan maliyetlenerek taşımak, uzun vadeli bir şekilde taşımak en karlı kazanç şeklidir. Ya bunu daha nasıl anlatabilirim arkadaşlar yani? Açın bakın. Kripto paralarda para kaybeden insanların hikayelerine bakar mısınız? Mutlaka ucunda, sonunda bir noktada kaldıraça giriyor adam. Bak. Spot'ta gayet güzel paralar kazanmış. Her şey yolunda ama açgözlülüğü yüzünden, hırsı yüzünden mutlaka bir noktada kaldıraça bulaşıp bütün parayı hiç edip bırakmış. Onun için söylüyorum size. Yani Warren Buffett stratejisi gibi olmalı. Kaliteli varlıklara uygun noktalardan alımlarınızı yaparsınız. Uzun vadede beklersiniz. Piyasa sizi mükafatlandırır. Geçmişte olduğu gibi arkadaşlar. Bunu ısrarla söyleyeyim. Şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar, Ahmet diye bir kişi olsun. Ahmet diye bir kişi olsun. Örnek vereceğim. Bu Ahmet'in hedefleri var. Bakın hedefleri var. Şimdi ben rakamları farazi vereceğim. Siz kendinize göre uyarlayın. Yani söyleyeceğim rakamlar değişi herkes için değişiklik gösterebilir. Ama kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın ve notlar almaya başlayın. Bakın arkadaşlar. Bu Ahmet dediğimiz arkadaş boğa sezonunda, altcoin boğasında yüz bin dolar hedefi var bu arkadaşımızın. Bakın yüz bin dolar para kazanmak istiyor. Tamam mı? Şimdi planları ne? Planları ne bu Ahmet'in? Ahmet temiz bir sayfa açmış ve sayfaya yazmış. Nedir? Ben altmış bir tane daire alacağım kendime, ev alacağım kendime. Bu evin bedeli altmış bin dolar. Bu evin bedeli altmış bin dolar. Bana bu ev için para lazım. Artı, artı bununla birlikte arkadaşlar. Bir araba almak istiyorum diyor Ahmet ve benim arabamın bedeli de yirmi bin dolar. Tamam mı? Bakın diyorum rakamlar değişkenlik gösterebilir. Ben örnek olarak anlatıyorum bunu. Ne yaptı? seksen bin dolar. Ev artı araba Ahmet için ne kadar para gerekli? seksen bin dolar. Bir de Ahmet diyor ki ben erken altcoin sepeti yaptım bu döngüde. Hata ettim. Aslında önce Bitcoin almalıydım. Sadece ve sadece ayı sezonunda her şey diplere yakınken Bitcoin almalıydım diyor ve diyor ki iki bin yirmi beşte ben bunu yapmadım ama iki bin yirmi yedi gibi Bitcoin diplere yaklaştığında o zaman da hazırda bulundurmak istediğim yirmi bin dolarım olsun istiyorum. B T C'ye atacağım onunla. Sadece B T C'ye atacağım diyor Ahmet. Yani ne yaptı? Ahmet'e gerekli para ne o zaman özetlersek? altmış bin dolar ev için gerekli, yirmi bin dolar böyle orta halli bir araba için gerekli. Etti seksen. yirmi bin dolar da Bitcoin almak istiyor.
Ona da yirmi koyduğumuz zaman yüz bin dolar hedefi var Ahmet'in. Tamam. Önce bir hedeflerinizi yazmalısınız. Bak Ahmet akıllı bir şekilde kağıdı açmış ve her şeyi güzel bir şekilde yazmış arkadaşlar. Çünkü boğada eğer bunu yapmazsanız o açgözlülükle bu sefer şey kafasına giriyor yatırımcı. Ya neyse yüz bin dolara vardık ama biraz daha gitsin, biraz daha gitsin. Hayır arkadaşlar, bu piyasa Luna Park değil. Biz eğlence merkezinde değiliz şu anda. Oyun parkında değiliz. Bakın B T C'de geçen gün gelen ani flash crash'ı gördünüz değil mi? Aşağıya doğru attığı iğneyi. Kimse neyin, ne zaman, kaç x yapacağını bilemez. Kimse kesin olarak boğanın ve ayının ne zaman başladığını öncesinden tarihini veremez. Böyle insanların peşinden gitmeyin. Bilgi, bilgi, bilgiyle donatın. Planlamayla donatın kendinizi. Ahmet hedeflerini yazdı. Peki bundan sonra Ahmet'in yapması gereken şeyler, daha doğrusu neler yaptı Ahmet? Başka bir sayfa açtı. Ahmet planlarını yazdı bir sayfaya. İkinci bir sayfayı açtı. Ahmet diyelim ki dört adet coin almış. Sepetinde dört tane coin var. Bu coinlere de mantıklı hedefler koymuş. Mesela demiş ki bir tane coin'im üç doları görecektir. Market cap analizi yapmış. Evet, üç dolara gitmesi e, makul gibi duruyor. Tabii ki de Ahmet yanılabilir. Yani e, illa birebir aynı rakamları tutacak değil. Ama market cap hesabını yapmış, coin'ini incelemiş, işte cüzdan dağılımına bakmış, efendime söyleyeyim kurumsalın o coin'e kaçtan girdiğini incelemiş. Her yönüyle ekibini araştırmış, tokenomics'ini, alokasyonunu, her şeyini incelemiş Ahmet. Tüm bunlara bakaraktan Ahmet diyor ki mesela işte bir coin'imde üç dolar maksimum görmeyi planlıyorum. Ve bu coin'e de satış için parçalı satım stratejileri koymuş Ahmet. Diyelim ki coin şu anda on cent. Daha altcoin rallisine girmedik. Ahmet diyor ki bu coin'de ben bir dolarda biraz kar alacağım. bir buçukta biraz kar alacağım. iki buçukta biraz kar alacağım ve üçte kar alacağım demiş. Bak parçalı satıyor Ahmet. Akıllı hareket ediyor. Sırtındaki bütün yüklerle üç doları beklemiyor. üç dolar hedefiydi ya. Öte yandan ikinci bir coin'i var Ahmet'in. Ahmet o coin'de de yüz dolar hedef koyuyor. Diyor ki bu coin'in ben yüz doları göreceğini düşünüyorum diyor. Hesaplamalarını yapıyor. yüz dolara ulaştığında market cap makul bir seviyede mi? Makul bir seviyede. Projesi iyi, güveniyor, yükseleceğine dair. Tamam. Ahmet nerelerde satış planlarını ayarlıyor? yirmi beş dolarda bir miktar. elli dolarda bir miktar. yetmiş beş dolarda bir miktar. Bak sürekli kademe kademe kar alıyor. Hem içeriye koyduğu parayı çıkarmış oluyor. Yani en azından yatırdığı sermayesini çıkarıyor. Hem stresli değil. Çünkü kademe kademe kar alıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki başka bir coin'i daha var.
O coin'de de diyelim ki iki yüz dolar A T H koymuş hedef. Ne yapıyor Ahmet? elli dolarda bir kar alıyor, yüz dolarda bir kar alıyor, yüz ellide bir kar alıyor, iki yüzde kar alıyor. Sırtındaki bütün yüklerle iki yüzü beklemiyor Ahmet. Parçalı alım ve parçalı satım. Abi sen niye sürekli parçalı alım ve parçalı satım diyorsun? Diyen arkadaşlar olabilir. Dostum, soruyorum sana, sen bir kripto parada en zirveyi ve en dibi bulabilir misin? Bulamazsın. Dolayısıyla parçalı satmak zorundasın. Bakın, satalım satmayalım değil, zorundayız eğer para kazanmak istiyorsak. Bir diğer coin'i Ahmet'in dördüncü coin'i de bin dolar A T H yapacak diyelim. Tamam mı? Farazi konuşuyorum ya, rakamlar değişebilir. iki yüz elli dolarda bir kar alıyor. beş yüz dolarda bir kar alıyor. yedi yüz elli dolarda bir kar alıyor. Sonra da nokta atışını bin dolara yakın civarlarında karını alıyor. Hesap ediyor. Bir bakıyor ki Ahmet bir şeyle karşılaşıyor. Parçalı satmasına rağmen bütün maksimum hedeflere, yani bütün sırtındaki yüklerle gitmeden parçalı satmasına rağmen, plan oluşturmasına rağmen Ahmet bir bakıyor ki, örnek veriyorum size, yüz on bin dolar para kazanıyor. Şimdi dönüyor bakıyor, diyor ki ben altmış bin dolara ev alacaktım, yirmi bin dolara da araba alacaktım, yirmi bin dolara da B T C, B T C parası ayıracaktım, yüz bin dolar. Parçalı satmama rağmen benim param oldu yüz on bin dolar. yüz bin dolar da tutabilirdi, sorun değil. Ahmet ne diyor? Tamam diyor. Bu piyasa çok riskli, bu piyasa çok volatil, bu piyasanın aşağı çekilmesi, her şeyin yerle bir olması on beş dakikalık üç tane mumda bile gerçekleşebilir. Aniden aşağıya çekebilirler piyasayı diyor. O zaman diyor ki bu plan bana yeter. Ben açgözlü olmayacağım. Benim bu döngüde alacağım para budur. Biraz daha yürür, biraz daha gider. Şimdi adam bana şey diyor. Abi diyor ki mesela YouTube'da falan Twitter'da yorumlar geliyor. Abi ya ben coin'i sattıktan sonra on kat giderse, yirmi kat giderse? Ya gidebilir zaten, öyle bir kaide mi var yani, sen sattın diye yürümeyecek mi? Hatta sen sattıktan sonra senin burnundan getirmek için, sen sattın, paranı da aldın ya, çıktın ya. Senin burnundan getirecekler. Ne yapacaklar biliyor musun? O coin'i biraz daha yükseltecekler. Sırf seni tekrar içeriye çekmek için. Bakın, kar ettiğiniz, sattığınız coin'e de çok fazla girmeyin arkadaşlar. Çok bulaşmayın. Karını aldıysan tamam, bırak. Ve tekrar ediyorum. Karını ettin, bankaya çekmediğin para senin paran değildir. Satmış olsan bile eğer kripto para borsasında duruyorsa o para sana ait değildir. Çünkü o para seni dürter. Gidip saçma sapan şeylere para atabilirsin. Onu sana söyleyeyim. Bankaya çekmediğin sürece kripto para borsasında varlığını satsan bile o para sana ait değil. Bankaya çekmen lazım. Çünkü gerçekten dürtecektir seni. Ahmet planlarını yapıyor, her şeyi oluşturuyor.
Gayet mükemmel bir şekilde hem parçalı satıyor, hem stres olmuyor, hem daldan dala atlamıyor. İşte size plan yapın dememdeki kastım bu arkadaşlar. Plan yapın, plan. Bu kadar zor değil. Önemli olan rally öncesinde oturup bu planı yapmanız. Arkadaşlar rally esnasında plan mı yapılır Allah aşkına? O yükselişlerde insanların kafasını karıştıracaklar. İnsanları işte daldan dala atlattırmaya çalışacaklar ki şu anda da öyle yapmaya çalışıyorlar. Şu anda da mesela insanlara al sata alıştırıyorlar. Sattırmaya çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bu piyasa kurtlar sofrası. Kolay kolay yedirmezler bu piyasada. Doğru ürünlere, bakın aldığınız ürünler ne kadar önemli. Bakın söylüyorum sizlere. Sepetinizi nasıl oluşturduğunuz, nasıl dizayn ettiğiniz, neler aldığınız, ondan sonra dengeyi, portföy dengesini nasıl oluşturduğunuz, metrik biliyor musunuz? On-chain analiz biliyor musunuz? Yani çok fazla tabii metrik var takip edilmesi gereken. Yani böyle Twitter'da sağda solda saçma sapan boş çizgiler ta- çizen insanları takip edeceğinize bari bir not defteri yapın kendinize. Oturun öğrenmeye başlayın. İlla gelin bizden eğitim alın demiyoruz arkadaşlar. İlla gelin bizden eğitim alın demiyorum. Size sadece şunu istirham ediyorum. Bilgisiz girmeyin diyorum ralliye. Her videomda bunu ısrarla söylüyorum size. Çünkü bu adamlar küçük yatırımcının ciğerini çözmüşler. Bir an gelir bir bakarsın ki bütün malı adamın üzerine boşaltırlar ve giderler. Ama Ahmet akıllı hareket ediyor ve planlarını oluşturuyor. Ahmet parasını alıyor, dairesini alıyor, arabasını alıyor, B T C parasını kenara ayırıyor ve kafası rahat bir şekilde iki bin yirmi yedide B T C'nin diplere gelmesini bekliyor. Ne yapacak? Çünkü artık Bitcoin alacak. Bakın hangi fenomen olursa olsun, hangi içerik üretici olursa olsun, tekrar ediyorum sizlere, ayı sezonunda B T C dışında başka bir şey size şilleyen olursa derhal takipten çıkın. Ayıda alınacak tek coin önce Bitcoin'dir. Bitcoin'le sermayeni arttıracaksın. Önce sermayeyi Bitcoin'le arttırman lazım. Lamıcımı yok. Önce güçlü varlıkla, bu geminin kaptanıyla, yani kripto para ekosisteminin kaptanı kimdir? Bitcoin'dir. Önce Bitcoin'le başlarsın. Mesela Ahmet yirmi bin dolarını atsa B T C'ye, beş x yapsa parası oluyor yüz bin dolar. Oradan çıksa Ethereum'a gitse, örnek veriyorum size, iki x yapsa iki yüz bin dolar parası oluyor. iki yüz bin doların da örnek veriyorum size yüz bin dolarını kendine çekse yüz bin dolarıyla yine altcoin sepeti yapabilir. Ya, veyahut Ethereum'la noktayı koyup tekrardan çıkabilir. Bu da size kalmış bir şey. Ahmet artık olayı çözmüş. Ben aynı hataları yapmayacağım diyor. Ayıda önce B T C. Kim ne derse desin. Dünya yıkılsın umurumda değil. Önce B T C diyor Ahmet. Ve dolayısıyla da bu işten karlı çıkıyor arkadaşlar. Benim anlattığım buradaki rakamlar tamamen işte Ahmet adında birine özgü. Yani hani bunlar değişebilir. Sizin hedefiniz iki yüz bin dolar olabilir, elli bin dolar olabilir, yarım milyon dolar olabilir. Neyse artık. Ama ne yaparsanız yapın makul mantıklı hedefler koyun. Yani mesela şimdi adam var diyor ki tamam abi ben diyor senin dediğini yapacağım ama işte benim coin'im işte ben örnek veriyorum yüz dolar olmasını bekliyorum. Ama bir dakika, bir dakika orada dur. yüz dolar olma potansiyeli var mı o coin'in? Onu hesaplaman lazım. Nasıl hesaplayacaksın? Şimdi mesela adam diyor ki ben diyor coin'imin yüz dolar olmasını bekliyorum.
E coin'i adamın yüz dolar olunca market cap olarak Bitcoin'i geçiyor. O bir saçmalıktır. O bir hesap değil. O derhal devre dışı. Bitcoin'i nasıl geçiyorsun sen ya? Akıl var, mantık var. Yani hedeflerinizi ve planlarınızı da mantık çevresi çerçevesinde oluşturun. İşte Ahmet'in bir coin'i üç dolar dedik. Bir coin'i işte yüz dolar hedef koymuş. Bir coin'de bin dolar hedef koymuş ama hani gelebilirliği açısından potansiyeli var. O, o noktalara gelebilir o coin. O anlamda söylüyorum. Şimdi her coin'e böyle hedefler koyalım işte ya tutarsa falan filan. Hayır. Saçma sapan bir istatistik çıkarırsanız öyle bir şey tutmaz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Tabii ki de bu piyasada her an her şey olabilir. Onu bilmemiz gerekiyor. Yani çünkü bu piyasanın tersi de çok pis. E, potansiyeli de yüksek ama riski de çok yüksek. Onu da söylemiş olayım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bunlar tamamen benim fikirlerim. Bana katılırsınız, katılmazsınız. Bizimle aynı yoldan yürürsünüz, yürümezsiniz. Tamamen kendi paranız, kendi yatırımınız, kendi zamanınız ama gözünüzü açma vaktidir arkadaşlar. Vakit gözünüzü açma vaktidir. Bunu da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.